Merhabalar sevgili dinleyicimiz. Bugün sizin için e, özel olarak derlediğimiz astrolojik analizleri konuşacağız. Konumuz balık burçları ve tabii ki yükselene balık olanlar da dahil. Yani doğum anınızda doğu ufkunda balık yükseliyorsa bu anlatacaklarımız sizi de yakından ilgilendiriyor. Odaklandığımız dönem ise oldukça kritik görünüyor. on beş Ekim ile otuz bir Ekim arası. Elimizdeki verilere göre bu dönem, hani sanki filmlerde olur ya böyle önemli bir dönemeç gibi, belki de kaderin sizin için yeni rotalar çizdiği bir kavşaktasınız. Özellikle kariyer ve para konularında e, ciddi hareketlilikler olabilir diyor analizler. Sanki bir şeylerin tam eşiğindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Hadi gelin bu potansiyel dönemin detaylarına birlikte daha yakından bakalım. Yıldızlar sizin için neler fısıldıyor acaba bu ara?
Evet, bu on beş günlük süreç e, balıklar için gerçekten de dikkat çekici sinyaller veriyor gibi duruyor elimdeki verilere bakınca. Analizlerde dönüm noktası, hatta kaderin yeniden yazılması gibi oldukça iddialı ifadeler kullanılmış. Bu tür vurgular her zaman merak uyandırır tabii, yani insan acaba diyor. Bizim de buradaki amacımız aslında bu iddiaların ardındaki potansiyeli anlamak, yani fırsatları görmek ama aynı zamanda olası zorluklara dikkat edilmesi gereken noktalara da işaret etmek. Kısacası parlayan her şeye hemen atlamadan önce bir e, derinlemesine bakalım diyorum ben de.
Kesinlikle, kesinlikle. Temkinli olmak her zaman iyidir. O zaman en çok merak edilenle başlayalım mı? Para konuları. Analizler diyor ki bu dönem finansal anlamda spot ışıkları sizin üzerinizde olabilir. Beklenmedik yerlerden para akışları yaşanabilirmiş. Ne gibi sürprizler olabilir bunlar? Yani belki unutulmuş bir yatırım birden değerlenir ya da geçmişte yaptığınız bir iyilik şimdi maddi bir karşılık bulur veya hiç hesapta olmayan bir proje, bir teklif e, finansal durumunuzu değiştirebilir. Kulağa oldukça heyecan verici geliyor açıkçası.
Evet evet, potansiyel bir finansal canlanma işareti var gibi görünüyor. Özellikle yaratıcılığın, sezgilerin, hani o empati yeteneğinin kullanıldığı alanlarda çalışan balıklar için. Yani kimler? Sanatçılar, tasarımcılar, yazarlar, şifa veya danışmanlık alanında çalışanlar, hatta belki sosyal yardım projelerinde yer alanlar, onlar için bir nevi altın madeni potansiyelinden bahsediliyor analizlerde. Yani sadece işlerin iyi gitmesi değil bu. Bunun somut olarak cüzdana yansıması, emeğin karşılığının tam olarak alınması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu, belki de uzun süredir beklenen bir takdirin maddi olarak da gelmesi anlamına gelebilir sizin için.
Altın madeni tabiri iddialıymış gerçekten ama umut verici tabii.
Peki bu finansal rüzgar eserken dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Genelde böyle ani parlamaların bir de hani gölgesi olur derler ya.
İşte tam da orası çok kritik. Analizlerdeki en önemli uyarılardan biri kontrolle ilgili aslında. Gelen paranın bir sel gibi böyle coşkulu olabileceği ancak bu sele kapılıp gitme riskinin de bulunduğu belirtiliyor. Çok net bir şekilde. Yani para geldiği gibi gidebilir eğer bir planlama yapılmazsa. Ee, burada finansal okuryazarlığın, birikim yapma alışkanlığının önemi vurgulanıyor. Ve tabii akıllı yatırımın. Analizler diyor ki, lüks tüketime veya anlık heveslere kapılmak yerine bu gelen kaynağı geleceğe yönelik adımlar için kullanmak çok daha mantıklı. Mesela ne olabilir? Bir ev peşinatı olabilir. Küçük de olsa bir arsa yatırımı. Ya da belki yeteneklerinizi daha da parlatacak, size uzun vadede daha fazla kazanç sağlayacak bir eğitim. Hani bu tür şeyler.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani kaynaklar aslında diyor ki size sadece balık vermeyeceğiz, belki de balık tutmayı öğretecek bir olta ya da bir fırsat sunacağız. Bunu iyi değerlendirin. Bu metafor durumu çok iyi özetliyor bence de. Parayı yönetme becerisi en az kazanma becerisi kadar, hatta belki daha fazla önemli hale geliyor bu dönemde anlaşılan.
Kesinlikle öyle. Hatta biraz işi şakaya vurursak, analizler adeta diyor ki, size büyük ikramiye çıksa bile hepsini hemen son model bir arabaya yatırmayın. Bir durun, bir düşünün, belki bir finans uzmanıyla konuşun, der gibi bir hali var. Çünkü bu dönemde elde edilen finansal avantajların kalıcı olup olmayacağı, sizin bu kaynakları nasıl yöneteceğinize çok bağlı olabilir. Yani geçici bir rahatlama yerine kalıcı bir finansal temel oluşturma fırsatı olarak görmek lazım bunu.
Çok mantıklı bir uyarı. Peki finansal hareketlilikten kariyer alanına geçelim o zaman. Orada da benzer bir yükseliş trendi mi var? Analizlere göre balıklar artık hani geri planda kalmaktan sıkılmış olabilirler mi? Sanki ben buradayım ve ne istediğimi biliyorum deme zamanı gelmiş gibi bir hava seziliyor.
Evet, evet, kariyer alanında da belirgin bir ileri hareket potansiyeli görünüyor. Uzun süredir devam eden çabaların, emeklerin görünür hale gelmesi, hak edilen takdirin alınması söz konusu olabilir. Bu ne şekilde olabilir? Bir terfi olabilir, maaş zammı, yöneticilerin gözünde değer kazanma, önemli projelerde söz sahibi olma. Bunlar mümkün. Fikirlerinizin daha kolay kabul gördüğü, yeteneklerinizin daha net fark edildiği bir dönem olabilir bu. Kendi işini yürüten balıklar içinse bu, müşteri sayısında artış, iş hacminde büyüme, belki de yeni ve karlı ortaklıklar veya anlaşmalar anlamına gelebilir. Yani bir nevi sahneye çıkma zamanı gibi.
Bu da harika ama e, sanırım burada da bir aması vardır, değil mi? Genelde başarı dikkat çeker ve bazen e, istenmeyen ilgiyi de beraberinde getirir.
Maalesef. Analizler tam da bu noktaya parmak basıyor. Bu yükselişin potansiyel bir bedeli olarak kıskançlık faktörüne dikkat çekiliyor. Çevrenizdeki bazı insanlar, bunlar iş arkadaşları olabilir, hatta belki sosyal çevreden birileri sizin başarınızı, ilerlemenizi hazmetmekte zorlanabilir deniyor.
Bu durum arkadan konuşmalar, küçümseme çabaları, hatta belki daha ileri gidip işlerinizi engelleme girişimleri şeklinde ortaya çıkabilir deniyor. Dikkatli olmak lazım.
Eyvah! Bu tabii tatsız bir durum. Peki böyle bir durumda ne yapmalı? Kaynaklar bir yol gösteriyor mu? Yani paranoyak olmadan nasıl başa çıkılır bu durumlar?
Kaynakların tavsiyesi burada çok net ve aslında balık burcunun doğasına da çok uygun: sezgilere güvenmek. İç sesinizin, kalbinizin size kimin gerçekten dost, kimin ise e, art niyetli olduğunu fısıldayacağı vurgulanıyor. Bu dönemde herkese hemen yüzde yüz güvenmemek, özellikle önemli planlarınızı veya sırlarınızı ulu orta paylaşmamak akıllıca olabilir. Fazla samimi veya yapmacık tavırlara karşı biraz daha mesafeli ve gözlemci olmak öneriliyor. Hani her yüze güleni dost sanma derler ya, tam da o hesap.
Yani bir nevi enerji vampirlerine karşı kalkanları yükseltmek gerekiyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Hatta analizler bu dönemi bir tür arınma süreci olarak da tanımlıyor. İlginç bir bakış açısı. Belki de hayatınızdan çıkması gereken, enerjinizi aşağı çeken, sizi sürekli eleştiren veya desteklemek yerine köstek olan insanlar bu süreçte kendiliğinden veya sizin bilinçli kararınızla uzaklaşabilir. Bu başlangıçta biraz üzücü veya kafa karıştırıcı gelse de uzun vadede bunun sizin için çok daha sağlıklı ve ferahlatıcı bir temizlik olduğu anlaşılabilir. Aslında bu durum kimin gerçekten sizin yanınızda olduğunu, kimin sadece iyi gün dostu olduğunu anlamak için doğal bir filtre görevi görebilir.
Bu önemli bir bakış açısı. Bu arada tam da bu noktada dinleyicilerimize küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu tür astrolojik analizler, bu derinlemesine incelemeler ilginizi çekiyorsa ve bizden daha fazla içerik görmek isterseniz, e, lütfen bu bölümü beğenin, yorumlarda kendi Ekim ayı deneyimlerinizi veya beklentilerinizi bizimle paylaşın ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz bizim için gerçekten çok değerli. Şimdi kariyerdeki bu potansiyel fırtınalardan sonra biraz da kalplere yönelelim mi? Aşk hayatında neler oluyor balıklar için?
Tabii tabii. Maddi dünya hareketliyken gönül işleri de geri kalmıyor analizlere göre. Yalnız olan balıklar için oldukça umut verici sinyaller var, onu söyleyeyim. Kaynaklar sıradan bir flörtün ötesinde ruh eşi potansiyeli taşıyan, hani derin ve anlamlı bir bağ kurabileceğiniz yeni biriyle tanışma ihtimalinin yüksek olduğundan bahsediyor. Bu öyle sadece fiziksel çekimden ibaret bir durum değil. Daha çok ruhsal bir uyum, birbirini anlama, sanki yıllardır tanışıyormuş gibi hissetme potansiyeli taşıyan bir karşılaşma olabilirmiş.
Vay canına. <laughs> Bu ruh eşi potansiyeli gerçekten iddialı. Peki nerede aranmalı bu potansiyel kişi? Yani evden çıkmak yeterli mi yoksa özel bir çaba mı gerekiyor? Şaka bir yana, analizler olası tanışma ortamları hakkında bir ipucu veriyor mu?
Şöyle, e, olası ortamlar oldukça çeşitli görünüyor aslında.
İş çevresi olabilir, mevcut arkadaş grupları aracılığıyla tanışmalar olabilir. Hatta belki bir eğitim, kurs veya bir seyahat sırasında bile bu özel kişiyle yollar kesişebilirmiş. Yani analizlerin mesajı şu gibi: gözlerinizi açık tutun, kalbinizi yeni olasılıklara kapatmayın ve insanlara karşı ön yargılı yaklaşmayın. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir yerde o özel bağ kurulabilir. Yani antenler açık olsun.
Anladım. Gözler dört açılacak o zaman. Peki ya zaten bir ilişkisi olanlar, evli olan balıklar, onların gündeminde neler var? Onlar için de bir dönüm noktası olabilir mi bu dönem?
Evlilik kararı, çocuk sahibi olma düşüncesi gibi görülebilirmiş. Özellikle kariyerdeki bu yoğun ve belki de stresli dönemde partnerden alınacak desteğin çok önemli bir motivasyon ve güç kaynağı olacağı belirtiliyor. Yani hani o iyi günde kötü günde sözünün anlam kazandığı bir zaman dilimi olabilir.
Bu da yine çok olumlu bir tablo çiziyor ama hep söylediğimiz gibi madalyonun bir de diğer yüzü vardır. İlişkilerde her zaman her şey güllük gülistanlık olmuyor maalesef. Analizler bu konuda ne diyor?
Kesinlikle. Analizler bu olasılığı da göz ardı etmiyor. Eğer ilişkide zaten süregelen, belki üstü örtülen, görmezden gelinen sorunlar varsa, bu dönemin enerjisi bu sorunları daha da belirgin hale getirebilir, daha görünür kılabilir. Yani halının altına süpürme devrinin bittiği bir zaman olabilir. Gizlenenler ortaya çıkabilir, konuşmaktan kaçınılan konular masaya yatırılmak zorunda kalınabilir.
Yani bir nevi yüzleşme zamanı mı? Bu durumda iki ihtimal var sanırım. Ya sorunlar çözülür ve ilişki daha sağlam bir zemine oturur ya da yollar ayrılır. Başka yolu yok gibi.
Aynen öyle. Analizler de tam olarak bu iki olası sonuca işaret ediyor. Ya çiftler sorunların kökenine inip bunları çözmek için birlikte çaba gösterir ve ilişkilerini daha dürüst, daha sağlam bir temele oturtur ya da bu yüzleşme sonucunda aslında yolları ayırma vaktinin geldiğini anlarlar. Bu sürecin duygusal olarak yıpratıcı olabileceği, ancak sonuç ne olursa olsun büyük bir netlik ve belki de bir rahatlama getireceği ifade ediliyor. Kaynaklar diyor ki bu dönem size neyin veya kimin sizin için gerçekten doğru ve iyi olduğunu gösteren bir ayna tutabilir adeta. Belki de bitmesi gereken bir ilişkiyi bitirme gücünü bulursunuz ya da zorluklara rağmen savaşmaya değer bir bağınız olduğunu anlarsınız. Netlik önemli.
Anlıyorum. Gerçekten de hem fırsatlarla hem de potansiyel zorluklarla dolu oldukça yoğun bir döneme işaret ediyor tüm bu analizler. Peki tüm bu finansal, kariyer ve aşk hayatındaki hareketliliğin ortasında balıkların genel olarak nelere dikkat etmesi öneriliyor? Kaynaklardaki temel tavsiyeleri bir özetleyebilir misiniz bize kısaca?
Elbette. Analizlerde öne çıkan birkaç genel tavsiye var. Birincisi ve belki de en önemlisi, daha önce de kariyer konusunda değindiğimiz gibi sezgilere her zamankinden daha fazla güvenmek.
İç sesinizin bu karmaşık dönemde en doğru rehberiniz olacağı sıkça vurgulanıyor. Balıkların zaten güçlü olan o sezgisel yanlarını aktif olarak kullanmaları öneriliyor.
Sezgiler tamam. İkinci olarak neye dikkat çekiliyor? Başka ne var?
İkincisi, aceleci ve düşünülmeden verilen kararlardan kaçınmak. Özellikle finansal konularda veya kariyerle ilgili önemli adımlarda böyle parlak görünen tekliflere veya tatlı sözlere hemen kanmamak gerekiyor. Büyük anlaşmalar, sözleşmeler varsa detayları dikkatlice okumak, gerekirse güvendiğiniz bir uzmana, avukat olabilir, mali müşavir olabilir, danışmak çok önemli olabilir. Yani iki kere düşün, bir kere yap prensibi geçerli bu dönemde.
Mantıklı. Üçüncü bir tavsiye var mıydı peki?
Üçüncüsü, sağlık çok önemli. Bu kadar yoğun bir gündem hem zihinsel hem de bedensel olarak yorucu olabilir tabii. Analizler, uyku düzenine, sağlıklı beslenmeye özellikle dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor. Stresi yönetmek için doğada vakit geçirmek, belki kısa yürüyüşler yapmak. Özellikle su elementinin temsilcisi olan balıklar için su kenarında bulunmak, yüzmek gibi aktivitelerin ruhsal ve bedensel dengeyi sağlamada yardımcı olacağı hatırlatılıyor. Yani bedene iyi bakmak, bu potansiyeli gerçekleştirmek için enerji toplamak anlamına geliyor bir yerde.
Dördüncü olarak da sanırım sosyal çevre ve enerji meselesi vardı, değil mi? Kıskançlık demiştik kariyerde.
Evet, tam olarak öyle. Etrafınızdaki insanları ve ortamları bilinçli olarak gözlemlemek. Size ilham veren, enerjinizi yükselten, başarınızla samimiyetle mutlu olan insanlarla daha fazla zaman geçirmek. Tam tersine sizi sürekli eleştiren, enerjinizi emen, modunuzu düşüren kişilerden ve ortamlardansa mümkün olduğunca uzak durmak tavsiye ediliyor. Hatta kaynak metinlerden birinde geçen şu ifade çok çarpıcıydı. Hayat, enerjinizi çalan negatif insanlara ayıracak kadar uzun değil. Bu dönemde çevrenizi bilinçli olarak şekillendirmek önemli olabilir gerçekten.
Çok doğru bir tespit. Ve sanırım son olarak da bir şükran vurgusu vardı analizlerde.
Aynen. Hayatınıza giren her yeni fırsat, her olumlu gelişme, hatta zorluklardan çıkarılan dersler için bile bir minnettarlık duygusu içinde olmak. Sahip olunan güzelliklerin farkına varmak. Çünkü analizlere göre bu şükür enerjisi evrene olumlu bir mesaj göndererek daha fazla iyiliği, bereketi ve güzelliği hayatınıza çekmenize yardımcı olabilir. Yani sahip olduklarınıza odaklanmak daha fazlasına sahip olmanın kapısını aralayabilir deniyor.
Bütün bu analizleri bir araya getirdiğimizde kaynaklar bu on beş günlük süreci adeta bir kelebeğin kozadan çıkışına benzetiyor. Çok güzel bir benzetme bence. Sanki uzun bir bekleyişin, belki içsel bir hazırlığın ardından kanatları açıp uçma zamanının geldiğini söylüyorlar. Ama şunu da kuvvetle vurguluyorlar. Bu sunulanlar birer garanti değil, birer potansiyel sadece.
Bu potansiyeli somut bir başarıya, mutluluğa veya dönüşüme çevirecek olan irade ve eylem tamamen size ait. Yani top sizde.
Evet, sorumluluğun bireyde olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Geçmişteki hayal kırıklıklarını, belki korkuları geride bırakıp önünüzdeki bu yeni dönemi, bu temiz sayfayı, onu en güzel hayallerinizle, hedeflerinizle doldurma çağrısı yapılıyor aslında. Sadece dışsal olaylara odaklanmak yerine bu sürecin aynı zamanda önemli bir içsel büyüme ve farkındalık fırsatı sunduğunu da belirtiyorlar. Bu da çok değerli.
Ve kaynaklarda gerçekten de balık burcunun o eşsiz doğasına hitap eden çok motive edici kapanış cümleleri var. Şöyle diyorlar mesela, çok hoşuma gitti. Unutmayın, siz sıradan biri değilsiniz. Siz zengin hayal gücüyle yeni dünyalar yaratabilen, derin sezgileriyle en karmaşık yolları bulabilen, şefkat ve merhametiyle dokunduğu kalpleri ısıtan bir balık burcusunuz. Şimdi sahip olduğunuz bu içsel gücü fark etme ve hayatınızın direksiyonuna tam anlamıyla geçme zamanı. Rüzgar arkanızdan esiyor olabilir, yelkenleri açın ve rotanızı belirleyin. Gelecek sizin onu şekillendirmenizi bekliyor. Gerçekten güçlü ifadeler insanı harekete geçmeye teşvik ediyor.
Kesinlikle. Bu analizlere böyle bütüncül bir perspektiften baktığımızda, Ekim ayının ikinci yarısı balıklar için sadece dış dünyada yaşanacak olaylarla, işte para akışı, kariyerde yükseliş, ilişkilerde netleşme gibi değil, aynı zamanda çok önemli bir içsel keşif, kendini anlama ve netleşme potansiyeliyle de dolu görünüyor. Yani olaylar sadece başınıza gelecek, sizin bu olaylara vereceğiniz tepkiler, alacağınız kararlar ve çıkaracağınız dersler de bu sürecin ayrılmaz bir parçası olacak. Onu unutmamak lazım. Bu potansiyel dönüşümün sizin hayatınızda tam olarak nasıl tezahür edeceğini ise en iyi siz yaşayarak göreceksiniz. Belki de kendinize sormanız gereken asıl soru şu. Bu potansiyel rüzgarı arkanıza alıp yelken açmaya ne kadar hazırsınız? Ne kadar istiyorsunuz?
İşte bu gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bugünkü derinlemesine incelememizden keyif aldığınızı umuyoruz sevgili dinleyicimiz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve astrolojiye dair daha fazla analiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Ekim ayı sizin için nasıl geçiyor, bu analizler size ne düşündürdü paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.